Kıymetli cemaat.
Beraber okuduk hani yani evet, iki kardeş gibiydiler.
Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt ve innemâ tuvaffavne ucûrakum yevmel kıyâmeh femen zuhziha anin nâri ve udkhilel cennete fekad fâz ve mel hayâtud dünya illâ metâ'ul gurûr. Sadakallahul azîm. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, Yüce Mevlamız eda etmiş olduğumuz öğle namazımızı, yapmış olduğumuz vesaire diğer ibadat-ı taatlarımızı dergahında makbul eylesin inşallah. Rabbim şu musallada yatan ağabeyimize merhuma rahmetiyle, merhametiyle, şefkatiyle muamele eylesin. Rabbim geride bırakmış olduğu evladı, iyaline, akrabalarına, dostlarına sabrı cemil, ecri cezil ihsan eylesin inşallah. Kabirde münkereyni suallerine Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an-ı Kerim diye cevap verebilmeyi kendisine nasip eylesin. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Muhakkak ki her nefis mutlaka bir gün ölümü tadacaktır. Sonra dünyada yapıp ettiklerinizin karşılığı, ücreti ahirette kıyamet gününde size tastamam bir şekilde verilecektir. İşte bu ölçünün neticesinde kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete konulursa o kurtulmuştur, hoşnut olacağı bir hayatın içerisinde olacaktır buyuruyor Yüce Mevlamız. Rabbim cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i iman ile, Kur'an ile bu dünyadan göçenlerden eylesin. Sırat-ı müstakimi şimşekler gibi geçen kullarının zümresine bizleri dahil eylesin inşallah. Namazını kılacağımız ağabeyimiz Yaşar Kocatürk Beyefendi, dünyadan ahirete taalluk eden haklarınızı kendisine helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin inşallah. Kendisinin ehli iman, ehli İslam olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim helalliğinizi de, şahitliğinizi de dergahında makbul eylesin. Dört tekbir ile cenaze namazı kılmaya Uyalım hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, mağfireti için, Allah rızası için El Fatiha. Yaşar Beyefendi'nin naaşı Terzi Baba mezarlığına defnedilecek inşallah. Allah rahmet eylesin.
Omuzdan indirelim aşağı. Omuzdan.
İndir arka tarafa da indir. Arkayı indir. Arkayı indir, indir arkayı. İndir, indir. Aşağı aşağı indir. İndiriyoruz. İndir, insin abi. Tamam.